Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün on sekiz Haziran Salı günü, bayramın üçüncü günündeyiz. Ee, her sene aile geleneğimiz olan e, Uludağ Kamp programımıza bu sene e, bayramın üçüncü gününde başladık. Her sene sıcaklar başladığı zaman haftada bir defa gelir. E, tabi bu e, periyot halinde senede üç dört defa olur yaz döneminde. E, sürekli yaptık, artık dedik hatıra kalsın, video yapalım, bir video içeriği oluşturalım. Kamp günlükleri diye Calayır T V YouTube kanalında bir köşeye ayıracağız ve buraya geldiğimiz sürece çevreye gezeceğiz, türlü aktiviteler yapacağız. Ee, bugün de ilk günümüzdeyiz. Açılışı bu şekilde yapalım dedik. Ee, isterseniz başlayalım.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the
Çadırımızdayız yine, ortam şahane. Merkezde biz uyandığımızda terden uyanırken bugün üşümekten montla montlarımızla uyanıyoruz. Uzun kollarla geziyoruz. Çok farklı bir ambiyans. Şimdi sultanım, canım annem bize yumurta kırıyor. Bir onunla konuşalım. Çiçeğim kolay gelsin.
Teşekkürler Veysel'im.
Ne yapıyorsun çiçeğim, iyisin?
Vallahi iyiyim çok şükür.
Bize ne yapıyorsun? Yumurta mı kırıyorsun?
Yumurta kırıyor. Bu doğa güzelliği harika.
Annem ilçede de yumurta kırar, memlekette de yumurta kırar, dağda da yumurta kırar. Oğlu doğduğundan bugüne kadar hep yumurta kırar.
Ömrüm hep yumurta kırmakla geçti.
<laughs> Bugün de nasibimizde dağda tüpün üstünde e, yumurta yemek de varmış.
<laughs> Evet evet.
Sultanımın ellerinden.
Evet.
Anneciğim, e, doğayla, ortamla ilgili diyeceğim bir şey var mı?
Harika harika. Gerçekten.
Zaten senin, sen geçen sene de geldin.
Evet, geldik çadır kurduk.
E, çok da memnunuz yani aşağıda biz piştiğimiz ortamda.
Ama çok güzel. Herkese de tavsiye ediyorum.
Buranın yemeği farklı oluyor, uyuması, uykusu farklı oluyor.
Yani kesinlikle insan yemek yiyebiliyor, uyuyabiliyor.
Aynen. Ha.
İnsan hiç uyan, uyanmak bile istemiyor.
Herkese tavsiyemizdir. Ee, biz de mümkün olduğunca şehirden kaçıp dağ ortamlarına geliyoruz zaten.
Tavsiye ediyorum herkese gelsinler.
Şimdi annem bize yumurta kırıyor.
Aynen öyle.
Kahvaltımızı yapalım, devam edeceğiz.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light
Evet, eee Uludağ'ın zirvesine yakın bir yerdeyiz. Uludağ'ın eteklerindeyiz. Çadır kurduğumuz alan az ileride. Burada ise teleferiğin merkezden başladıktan sonraki ilk durağı Uludağ'ın etekleri. Bundan sonra da zirveye doğru eee, yol alıyor. Bugün bayram olduğu için kapalı. Şu şekilde gösterebilirsin Arif'ciğim. Burası da bu şekilde göstermek istedik. İleride de şimdi oyun alanımız var. Oraya gideceğiz. Joy Adventure Uludağ. Bakalım tavsiye ettikleri kadar var mıymış? Ha, hazır direkt çıkacağız değil mi? Tamam.
Evet, Veysel şu an atış yapmak için hazırlıklarını görüyor.
Abi sürecek miyiz makineye?
Ve pek iddialı görüyor kendi. Ben ama onu pek iddialı görmüyorum.
Ben iddialıyım. Ee, Arif göster bak, hedeflerimiz bunlar.
Bir de kendisinden dinleyelim.
Buraya ben atacağım, oraya Arif atacak. Bakacağız. Dubai o.
<laughs>
<laughs> Abi sıkayım mı?
Evet arkadaşlar. Evet.
Oğlum az önceki videoyu çektim değil mi? Abi şimdi sıkıyorum.
üç, iki, bir başlıyoruz. Veysel'in rezil oluşunu izleme. Evet. İkisi de ikide sıfır, üçte sıfır.
Ben nişan alıyorum ama vurmuyor. Bir de bu geri tepmiyor ya. Ben beklediğimden şey çıktı. Neyse. Askerdeki şeyimi göstereceğim şimdi.
Evet. Hep karavana. Evet. Bir tane bile vuramadım.
Oğlum rot balansı bozuk bu silahın lan.
Rot balans bozuk. Sanki teker bu.
Çek çek Arif çek, bakacağız. <laughs>
Ha, ne bakacaksın?
Herhalde bitti. Ee, üç, üç, altı, yedi, on dört tane kaldı. Şimdi Arif'e bakacağız.
Evet arkadaşlar, Veysel'e gününü göstereceğiz.
<laughs> Sıra Arif'te.
Şimdi Veysel'in on dört tane kaldı.
Benim sonuç.
Ben daha iddialıyım. Ben daha az bırakacağıma inanıyorum. Ve şimdi izlemeye geçelim.
Bakacağız.
Boş mu?
Aa, abi bu diğerinin içi dolu mu? Evet Arif e, Malatya Kızıltepe'de hudutta havan sıkıyordu. Ama tabii ki bu işler <laughs> havan sıkmaya benzemez. Bakacağız Arif. <laughs> Vallahi vuruyor. Vay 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 vay. Yetmedi. Benimkine de. <laughs> Evet Arif, ne düşünüyorsun?
Evet arkadaşlar. İddiamı ve kazandım. Veysel, görüyoruz. Senin ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Sen bir al, ben bir açıklama yapayım. Ben silahın ayarını tutturana kadar şarjörüm bitti. Eğer devam etseydi zaten videoda arkadaşlar gördü. Seri atışlarımla bitiriyordum. Bakacağız. Burada Arif...
Sanki biz her gün burada seri atış yapıyormuşuz gibi bize öyle bir imada bulunuyor arkadaşlar.
Evet, Arif'i tebrik ediyorum. Silah erken alıştı. Eline sağlık. Hudut'ta ee, bir daha hudutçu olduğunu burada kanıtladı. Şimdi diğer oyunlara geçiyoruz Arif Bey. Arif.
Evet arkadaşlar, ekipmanları giymeye başlıyoruz.
Ekipmanlarını giyiyorsun.
Böyle tut kendine doğru çek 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 çek.
Tut oradan. Siyah kol var ya.
Tamam.
Şurada.
Adamla şey yaparken.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. E sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Savaşa hazır olduğumu düşünüyorum.
Hı.
Evet yani güzel. <laughs> Evet, e, zıp yok zıp zıp değildi. Neydi bunun ismi ya? Tırmanma mıdır nedir?
Tamam hadi bakalım.
Şimdi e, ben eski oryantiringçi olduğum için dağ bayırı bilirim ama bu kadar düzüne daha önce tırmanmadım. Benim için bir deneyim olacak. Bakacağız. <laughs> Atla atla Arif atla.
Abla atlıyorum tut. Abla bakmıyor.
<laughs> Oğlum makine tutacak abla. <laughs>
<laughs> Bir çekmeyi
Hadi.
Kendimizi.
Kendi geri at Arif hadi. <laughs> Ulan Arif.
Gel işte.
Şapka mapka kaydı hep. Arif şey sende değil mi kart?
He ben de.
<coughs> Evet arkadaşlar ben tepeye kadar çıktım.
Oğlum.
Sonra atladım, tabii bende de biraz sıkıntı oldu. Nasıl tutacağız? Ne tutacak bizi? İlk defa bindiğimiz için. Arif yarı yol. <laughs> Yarı yolda durmasına rağmen bana dedi ki ilk sen atla. Nasıl atladığını gör. Tabii biz de cesaret abidesi olduğumuz için.
He.
Ne diyorsun abi, nasıl nasıl geçti? <laughs> Diğer oyunlarda görüşmek üzere. Evet, e, zipline'e gidiyoruz. Arif bu zip coaster mıydı, zip, zipline mıydı lan?
Sen biri işte.
Ha. Nasıl düşünüyorsun Arif?
Vallahi deminki oyunda bayağı bir atlamakta çekindim. Ne olacağını bilmediğim için ama tabii yarı yolda yine her türlü atlamak zorunda kaldığım için atladım.
Evet. Arif ekipmanlarını giydi.
Evet.
Gidiyoruz. Kazamız var olsun.
Evet arkadaşlar, şu an adrenalin daha bilmeden yükselmeye başladı.
Zip coaster mıdır, zipline mıdır, bir şeydir, bir yere geldik ama.
<laughs> Dağ parkuru diye adlandırılıyor.
Sen de beni çek bakayım.
Evet.
Aşağı baktıkça adrenalin artıyor. Evet. Başladı mı?
Evet arkadaşlar, Veysel şu an Zipkosto'ya biniyor.
Evet, heyecanlıyız.
Erdem ikinciyi göndereyim mi?
Arkadaşlar hiçbir şey göründüğü gibi değil. Gerçekten.
Öyle mi?
Öyle yani. Abi diyelim elim ağrıdı, ben bunu çektim, ne olacak?
Bir şey olmuyor. Oturabilirsin şu an.
Değil mi?
Hı?
İlla giderken bunu tutmaya gerek var mı?
Evet. Kollarını da alarak bırak ellerini yani. Tutuyor zaten seni.
Evet.
Ha, tutmasan şey yapar o zaman.
Zaten heyecandan heyecandan insanın ko-, insanın kolu bile şu an hemen hemen tutuyor ama yok, tamam anladım ben mantığını.
Değişik şekillere sokar. Ha, öyle mi?
<laughs> Bakacağız. <laughs> Sen ben atarken böyle mi gideceğim abi?
Evet. Göndereyim mi Erdem ikinciyi?
Nasıl gitmek istiyorsun?
Yerimin rahat olduğunu görüyorum. Arif bak izliyorlar.
Evet arkadaşlar.
Arif güzel lan.
Erdem göndereyim mi ikinciyi Erdem?
Evet Veysel gidiyorsun.
Okey.
Hadi kazan mübarek olsun.
Bakacağız. Ne düşünüyorsun Arif?
Şu an düşünemiyorum.
Arkadaşlar güzel deneyim oldu. Diğer oyunda görüşmek üzere. Var, var ya arkadaki manzara on numara. Aga ne düşünüyorsun? T oraya gideceksin.
Valla şu an. Evet, evet.
<laughs>
Niye?
Beni de bir göstersene şey, manzara çok güzel. Aynen orada.
Nasıl göstereyim?
Normal kamera aç. Aynen açtım ben. Oğlum ters yaptım.
Evet Veysel Bey, ne düşünüyorsunuz?
A açı çok güzel.
Hemen sizi göndereceğiz. Sizi çekime başlıyor. Evet, kapıları açtı. Veysel, Veysel. Yarış, yarışmacımız Veysel atlayış yapıyor. Mükemmel bir atlayış.
Evet Arif geliyor. Büyük ihtimalle kafaya vuracak orada. Göründüğü gibi değil. Harbiden zor.
Evet Arif.
Sondaki biraz sıkıntılı. <laughs>
Evet Arif.
Evet. Çok güzel bir anı daha yaşadık.
Evet. Oyundan çıktık. Oyunlarla ilgili ne düşünüyorsun?
Valla güzeldi. Hmm, tabii biraz adrenalin dolu bir oyunlar olduğu için biraz insanı ürküttü. Ama güzeldi yine de.
Evet.
Her şeye rağmen.
Ee, yani tavsiye edilir mi? Edilir. Ee, cüzi rakamlara güzel tatlı bir şekilde eğleniyorsunuz. Her oyun ortalama tırmanmalar falan on dakika on beş dakika sürüyor. Maksimum size otuz dakika veriyorlar. Ama hızlı bitiyor. Tatlı, güzel. Tavsiye edilir. Ee, Uludağ'ımıza da böyle bir şekilde renk katmış oldu. Ee, bakalım daha neler neler bizi bekliyor. Değil mi Arif?
Tabii, tabii oldu.
<laughs> Oldu, oldu. <laughs>
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Ee, artık akşam oldu. Ee, bizimkiler dediler ki patates yapalım. Zemini odunla közleyip üstünde patates, közde patates olacak yani. Evet Arif, kamp nasıl gidiyor?
Yani Veysel'cim şimdi baştan sona anlatmak gerekirse çok memnun kaldım. Bir önceki kamp e, maceramdan daha güzel. Güzel olmasının sebeplerinden biri senin gibi bir arkadaşım burada olması. Tabii o ayrıcalık bir şey.
Gittiğimiz ortamlara renk katmaya devam ediyoruz.
Evet. Geçen sene de keşke burada olsaydım. Renk katardım da nasip değilmiş diyelim.
Geçen sene askerden geldim, Artvin'den, dağdan. E, dağdan geldim eve, e, bir daha dağa çağırdılar. Dedim ki yeter. Ama bu sene de dağa hasret kaldık. Güzel oldu. Ee, inşallah daha da günlerimiz var. Ama daha fazla videoyla uğraşmak istemediğim için e, bir iki açı daha çekip e, videoyu tamamlayacağız. Allah nasip ederse yine gün e, şey yaz dönemi içerisinde iki üç defa daha gelmeyi planlıyoruz. Zaten bölüm halinde yine onları da atarız. Yani şimdi yavaş yavaş akşam oldu. İşte közümüz bitsin. Zaten açılar devam edecek. Orada da patatesimiz oldu zaman yerken yaparken. Şimdi millet namaza gitti. Biz de bir video çekelim dedik. Ee, biz de şimdi namaza gidiyoruz. Namazdan sonra tekrar açılarla devam edelim.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light